Şimdi biz bir sayım mı yapmak, bir seçim mi yapmak sorusu sorulduğunda tercihimizi seçim yapmaktan yana kullandık. Sayım yapmaktan yana değil. Yanlış ya da doğru, tarih bunu e, ortaya koyacak. Umut ediyorum ki bu kararımızın karşılığını kamuoyunda da, sandıkta da ve seçimin e, nihai sonucunda da görelim. Bu bir mahsuplaşma sofrası değildir. Herkesin katıyla birlikte geldiği, önce siyasetin sonra da vatandaşın sofrasını büyütmeye talip bir iradedir. Ve Nazım Hikmet'in de söylediği gibi bir ağaç gibi e, tek ve hür ama bir orman gibi kardeşçesine bir arada durmanın projesidir. Bunun peşinde koşturuyoruz. Ben vatandaşımıza bunun olduğuna inanıyorum. Muhafazakarlar C H P'ye oy verir mi? Size bir çırpıda yirmi tane il sayabilirim ki son yirmi yılda AK Parti ile C H P arasında el değiştirmiş. Dolayısıyla seçmen dinamiktir, seçmen akışkandır, seçmen güncelin ihtiyacını bilir.
Hülya, bir şey söyleyebilir miyim sana?
Seçmeni herhangi bir yerde donuk olarak kabul etmek doğru değildir.